Onlar artık e, çıkışa geçmek için son kozlarını oynuyorlar. Biz de geçen hafta e, Trabzonspor karşısında e, beklenmedik bir mağlubiyet aldık. O mağlubiyeti telafi edip tekrar e, liderliğe yerleşmenin planlarını yapıyoruz.
üç puan almak zorundayız yani. Başka çaresi yok.
Sakarya'nın şiddetli puan ihtiyacı var. Bizim de şiddetli puan ihtiyacımız var. Çünkü liderlik bizim için daha yakın bir pozisyonda şu anda.
Geçen hafta Fenerbahçe karşısında izlediğim Sakaryaspor'u ben çok beğendim. Oynadığı oyunla ligdeki puan durumundaki yeri aynı değil. Bu maç bizim için de önemli bir müsabaka olmakla beraber Sakarya için de çok önemli bir maç.
Takım fevkalade iyi. Ee, bir kere şeytanın bacağını kırmamız lazım. Ee, umuyorum bu maçta e, üç puan alacağız. Aldıktan sonra da e, daha rahat, daha kendine güvenli ve bilinçli bir oyun çıkartacağız.
Sakaryaspor galibiyetle tanışmak istiyor ve maçın hakemi Sadık İlhan. Sakaryaspor ata, ceza sahasına orta. Kale boş, Sergio, Metin. Bir orta daha Mehmet, kaleci Metin. Timuçin Sergio'ya doğru. Şimdi Mehmet, yine Sergio, İsmail pozisyonunu bozuyor. Gençler Birliği ata, Ümit, kaleci Ünal. Sergio, Sergio açıdar, kaleci Metin başarılı. Yine Sergio, kaleci Metin. Gençler Birliği ata, Merakşi, korner. Sakaryaspor'un yararlanamadığı bir başka atak. Merakşi, kaleci Ünal başarılı. Ters bir vuruş, Ünal direkten dönüyor ve tamamlayan futbolcu Ümit Karan. kırk birinci dakika. Gençler Birliği Sakarya deplasmanında bir sıfır önde. Kaleci Ünal, kale direği, Ümit Karan ve top ağlarda. Bir başka açıdan izliyoruz. Gençler Birliği bir sıfır önde. İkinci gol arayışları Hakan, kaleci Ünal iki hamlede topun sahibi. Mehmet Gönül açar. İlk yarıda son saniyeler. Sergio, Sergio Ümit Özat'tan sıyrılıyor. Orta, Mehmet vuramıyor. Yusuf ve gol. bir bir. kırk beşinci dakika. Sakaryaspor bir, Gençler Birliği bir.
Yusuf'un golü. İşte izliyoruz. Sergio Ümit'ten sıyrılıyor. Mehmet vuramıyor. Yusuf plasesi ve top ağlarda. Skora denge geliyor. Maçta kırk beşinci dakika. Sakaryaspor bir, Gençler Birliği bir. İlk yarı bir bir. Aygün, Aygün, Aygün'ün vuruşu ve Sakaryaspor ikinci yarıya da golle başlıyor. Sakaryaspor iki, Gençler Birliği bir, Aygün'ün golü. Sergio, Sergio, kaleci Metin. Yine Sergio, ara pas yapıyor. Yusuf aşırtma bir vuruş üst ağlarda. Gençler Birliği'nde beraberlik arayışları. Kale boş, direkten dönen top. Hüseyin. Mehmet atak devam ediyor. Jeremy. Piri. Ceza sahasına. Kaleci Ünal. Sakaryaspor üçüncü gol için geliyor. Sergio. Günün başarılı ismi Sergio. Mehmet ceza sahasında. Sergio çeviriyor ve top ağlara gidiyor. Kaleciye de çarpıyor top. altmış dokuzuncu dakika. Sakaryaspor güçlü Gençler Birliği karşısında aradaki farkı ikiye çıkarıyor. Sakaryaspor üç, Gençler Birliği bir, gol Sergio. Gençler Birliği atakları. Uzaktan sert vuruş out. Tehlike büyük. Kaleci Ünal çıkıyor, out. Sakaryaspor'un üç birlik üstünlüğü Sergio, kaleci Metin. Ve maçın skoru Sakaryaspor üç, Gençler Birliği bir.
Çok mutluyuz. Hep iyi oynuyorduk. Galip gelemiyorduk. Taraftarlarımıza, taraftarlarımıza Sakarya camiasına hayırlı uğurlu olsun.
Bunu daha önce hak ettik ama kısmet bugüneymiş.